Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizle ıslak kek yapacağız. Malzemelerimi tanıtayım. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, 3 tane yumurta ve unumuz var. Bir bardak sıvı yağımız var, bir bardak da şekerimiz var, bir bardak da sütümüz var. 3 kaşık da kakaomuz var. Şimdi ilk önce şekerimizi döküyoruz. Sonra sütü yumurtalarımıza şekerli köpürene kadar çırpıyoruz. Yapayım mı? Yumurtaları köpürttük. Şimdi süt ve yağımızı döküyoruz. Şimdi katı malzemelerimizi ekliyoruz. Bir tadına bakayım. Biraz da çikolata parçaları ekleyelim. Ay. Keki pişirmek için fırına atıyoruz. Kek pişene kadar nimetlerinden faydalanalım. Arkadaşlar bir çay bardağı süt ve 4 tane çikolatamız var. Şimdi bu çikolataları kıracağım. Açayım ama ilk önce. Arkadaşlar şimdi çikolatalarımızı soyduk. Böyle el çarpımı. Şimdi çikolatalarımızı kırıyoruz.
Aba. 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 Aba.
Şimdi arkadaşlar sütümüzü dökelim. Arkadaşlar şimdi çikolatalarımızı yaptık. Üstüne de süt döktük. Şimdi bunu böyle buraya koyuyoruz. Eline alıyoruz. Koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar kekimiz hazır. Şimdi üzerine sosumuzu dökeceğiz. Hemen ben şöyle kekimi sıcakken sosunu dökmeye başlayayım. Hop. Çok sıcak arkadaşlar. Biraz da süsleyelim. Kekimiz hazır. Ben şimdi ne oldu? Kekimiz hazır. Hepinize afiyet olsun. Ben şimdi bunu canım babama götürüyorum.